Hepinize merhaba. Aydınlanma Zamanı adlı programda birlikteyiz. Bu programda insanlardan ve gelecekten bahsedeceğiz. Ee, günümüzde insanlık çok büyük atılımlar yapıyor, çok büyük gelişmeler gösteriyor. Ee, bir yandan uzayda, Mars'ta koloniler kurmaya gidiyor. Bir yanda atomun daha en altına, atom çekirdeğinin altına kadar iniyor ve atomun altındaki gerçeklerle bizi yüzleştiriyor. Bir yandan da e, yapay zekayı, robot tek- teknolojilerini geliştirerek bambaşka bir dünyaya bizi yönlendiriyor. E, bu gelişmeler bizde şöyle bir e, duygu uyandırıyor. Demek ki e, insanlar bugüne kadarki bütün bildiklerini, düşündüklerini ve inandıklarını bu yeni bulguların ve bilgilerin ışığında değiştirmek, farklılaştırmak ve yenilemek zorundalar. Aslında bu çok iyi bir şey. E, bugünkü programda konuğum aynı zamanda benim adaşım da olan Doktor Aydın Duygu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, Aydın hocamın tıp e, aleminde bir lakabı var. Ona doktor aminoasit <laughs> diyorlar. Hocam bu aminoasit nedir? Ee, size niye <laughs> doktor aminoasit diyorlar? Bize biraz açıklayabilir misiniz?
E, memnuniyetle. Önce şunu belirteyim. Aslında hani Doktor Aminoasit benim adım değil, benim kitabımın adı.
Ama lakap olarak böyle bir, ya ben onu biraz da öyle şey yaptım.
<laughs> E, tabii tabii çok sağ olun. Ee, öyle olunca da evet yani hani e, özleşmiş oluyorsunuz kitabınızda, doğru. E, ama hani bir hatta bazen niye yani bir kitabın adı doktor olur ki e, söylemleri de oluyor. Aslında işte orada aminoasitleri anladığımızda niye doktor dediğimizde anlaşılıyor.
Evet.
Ama e, aminoasitleri çarpıcı olarak anlatmak zorundayız. Şimdi çok iyi bahsettiniz hocam. Yani e, dünyada insanlar her şeyin artık daha niçinini daha iyi sorgulamaya başladılar. Yani ediyor evet yani hani e, bu oldu evet yani fincan var işte radyo var televizyon var bilmem e, uçak var da bu niçin nasıllar çok çok önem kazanıyor.
Teknoloji artık buna müsaade ediyor. Evet.
Zaten bunu sorguladıkça insan bir üst mertebeye doğru da gidiyor. Ee, e, bu hani tıp sağlık zaten çok her zaman gündemimizde canlı olduğumuz için e, o zaman da hani burada işte aksaklıklar ya da yeni gelişmeler e, işte hani ilaçlar bilmem kanser şu bu falan derken daha daha <laughs> evet, evet.
Çok doğru. Evet. Hocam doğal ortam ya, yani e, sistem de destekliyor.
İşte te- teknoloji <laughs>
Bu bir, bu bir onay işareti.
ona işte e, hep daha daha dahasını sorgulamaya başlıyoruz.
<laughs>
Bunlar dediğiniz gibi gerçekten çok çok olumlu şeyler. Ee, biz de bu dahalarına giderken aslında biraz da özümüze de dönüyoruz. Yani kendi özümüze döndüğümüz gibi çekirdeğin de özüne dönüyoruz. Moleküle dönüyoruz. Ee, aminoasit de işte hani e, bu Bakış açısıyla daha çok gündeme getirmek istediğim bir e, konu idi. O yüzden de kitabın adı Doktor Aminoasit oldu. Ama hani aminoasit nedir'i belki de iyi anlamak, iyi anlatmak gerekiyor.
İyi tabii, yani böyle hani bir şeyi anlatmak güzel ama onu çarpıcı örneklerle beslediğimiz zaman hani bir sürü şeyin arasından daha öne çıkıyor.
Aynen.
Yani şimdi işte aminoasitler nedir diye o kitabın başlığı olsaydı başka bir şeydi.
Kesinlikle.
Şimdi doktor aminoasit onu işte yani bir farklılık yaratınca iş öne çıkıyor.
Niye doktor? Evet.
İyi yaptınız.
Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, elinize sağlık.
Yani e, kitabımın adı, yani ben Doktor Aydın Duygu'yum.
<laughs> Evet.
<laughs> E, aminoasit nedir?
Ya, aminoasit nedir hocam?
Yani,
Yani e, şimdi hep ben şunu merak etmişimdir. Yani bir şeyin ana nüvesi, ana kaynağı, temeli nedir?
evet.
Yani insanlar bir süre işte atomun, atom çekirdeğinin evrenin temeli olduğunu zannediyorlardı.
Hı hı.
Ve ona göre bir inanç ve e, düşünce sistemi kurmuşlardı. Binlerce yıldır, ta eski Yunan'dan beri. Ama ne zaman kuantum fiziği atom çekirdeğinin altına indi, başka bir gerçekle karşılaştık.
Hı hı. Bu sadece fiziksel gerçeklikle de kalmıyor gördüğüm kadarıyla. Siz orada onu fiziksel bir olay olarak bakıyorsunuz ama o sosyal olarak da fikirleri değiştirebiliyor.
Bravo.
Çünkü algıyı değiştirdiğiniz için sosyal, felsefi her konuda.
Algı yüzde yüz değiştiği gibi, söylediğiniz gibi mantık değişiyor.
Aynen.
Yani dünyada kullandığımız mantıkla kuantum alanda kullandığımız mantık birbirinden farklı. Onun için yani hani bu amino asit de maddenin bir yerde, değil mi, canlılığın temel yapı taşı.
Canlılığın temeli. Halbuki hocam e, öyle. E, hatta yani işte belki ilkokuldan itibaren okutulur. Yani e, aminoasit proteinin yapı taşı.
Evet, hepimiz okuduk ama o kadar.
İşte böyle. Kime sorsak ya da ilk akla gelen şey yapı taşı. Şimdi bir şey yapı taşıysa daha çok bilinmesi gerekmez mi? İkinci bir cümle birçok insanda yoktur. Yapı taşıdır. E, ikinci cümle, ikinci cümle yok.
Ya sonra?
E, yapı taşı nasıl yani daha fazla bilinmiyor olur? O enteresan. Ee, hani mesela vitaminler, mineraller beslenmede, sağlıkta mesela biraz anlatın desek aslında herkes birçok şey anlatabilir.
Evet, evet.
Bu çok güzel bir şey. İyi de yapı taşı hakkında neden çok bir şey bilmiyoruz? İşte o yüzden o molekülün alt birimlerine inersek, onu tanımlarsak o zaman bakış açımız da değişiyor, örneklerimiz de değişiyor. Aslında dünyayı, hayatı ya da kendimizi kavramamız da değişiyor.
Başka açıdan bakıyoruz ve daha üst düzeyli bir bakış bu.
Aynen öyle oluyor hocam. Mesela ben size sorayım hocam. Aminoasit deyince ilk akla gelen şey ne? Gerçi hani biz konuştuğumuz için belki daha bakış açınız değişmiştir ama ee,
İşte yani canlılığın temelinde var olan, yani işte bütün canlı olan, yani hatta bu yaprakta, ağaçta falan da var Var olan bir ortak nüve.
aynen oraya geleceğiz.
İşte
Biz işte etkileştiğimiz için siz böyle söylüyorsunuz şimdi. <laughs> Sokakta ya da halkımıza sorsak aminoasitle ilgili ilk algı şu olur herhalde. Ya sporcular böyle destek olarak alıyorlar, kas yapıyorlar.
ha
Aminoasit bu.
bravo. Tabii biz de bir, bir aramızda tabii şey olduğu için evet.
Herkesin gözünde bu. <laughs> Etkileşimden ama sizin tabii engin bilgilerinizden de kaynaklı olarak öyle bir yorum yaptınız.
<laughs> Doğru.
Ama genel anlamda e, gerçekten aminoasit algısı bu. İsterseniz hemen ben konuya gireyim aminoasit nedirden. Aynen bahsettiğiniz gibi aminoasit şu hocam. Ee, biz bir şeye canlı diyoruz ama canlı kelimesi o kadar kuvvetli bir kelime ki canlı. Yani ya bu canlı, yani bir hayat var. Bir sürü sistem e, devinim halinde. E, cansız ne, canlı ne o zaman? Aradaki fark ne?
Çok güzel. Çok güzel.
Yani bunu iyi anlamak lazım. Yani bir şeye canlı diyoruz, diğerine cansız diyoruz.
Mesela onun da tarifi bizde. Yani canlı hani yaşayan diyorsun, cansız yaşamayan. Yani kısır ara şeye sıkışmış bir kavramlar.
Hı-hı. Hayır, diğer taraftan da canlı şu. Bu işte yaprağı canlı dedik. Üzerinde milyonlarca mikrop var, bakteri var, virüs var. İşte ona da canlı diyoruz. E yani e, ben canlıyım, böyle hayvan canlı, e, yani mantar canlı. Yani hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz.
Benzemiyoruz.
Nedir o zaman bizi ortak olarak canlı dedirten şey nedir?
Çok güzel.
Yani bunu yani o zaman evet canlı deyince e, onun da tanımlaması var.
Çok bravo. Tam ortak payda işte.
İşte canlılar işte neyle e, solunum yaparlar, ürerler, beslenirler.
Evet.
Yani belli sistemleri var. Bunları yapan şeyler canlı değil. Ama bunları da yapıp yapılması önemli değil. Ortak nüvesi nedir bu canlı? Mesela ben hep şu örneği veriyorum. Yani işte inşaat diyorsun, ev diyorsun. Bir ortak nüvesi var. Temeli vardır, bacası vardır, kapısı vardır. Yani beni mikropla, yaprakla, böcekle ortak kılan ana unsur, molekül daha doğrusu nedir? Aslında canlı şu. Her canlı bir ya da milyonlarca hiç fark etmez hücresi olacak. Fonksiyonları sürdürmek için. Çünkü tek hücreli canlılar da var. Hatta böyle tam
Yani demek ki yani bir numara bir hücrenin olması.
bir hücre olacak ama o hücrede ne yapacağını içerisindeki bir genetik materyalden öğreniyor olacak. Yani her canlının bir genetik materyali vardır. Hani bu D N A, R N A'lar dediğimiz şey.
Bravo.
O D N A, R N A o hücrenin yazılım ne yapacağını söylüyor. Demek ki her canlının içinde bir yazılım var. Biz buna D N A diyelim.
Çok güzel.
Bazı canlılarda R N A formatında. Bu D N A genetik kod. O hücrenin ne yapacağını söylüyor. Mesela insanın vücudunda bir sürü hücre var.
Değil mi? Evet.
Pankreas hücresi hormon yapıyor. İşte bildiğimiz insülin hormonunu üretmeye çalışıyor. Enzim de üretiyor. Her hücresi farklı pankreasın.
Evet, evet.
Ama cildiniz kolajen üretiyor. Saç hücreleriniz keratin üretiyor. Her hücre farklı bir iş yapıyor. Neye göre? D N A'sında ne yazıyorsa, kod neyse ona göre yapıyor.
Orada, or, oradan ne engin yerlere gidiyor ama şimdi konunun kapsamını aşıyor.
Şimdi demek ki hü- hücre aslında canlılığın en ufak birimi ama bütün canlıyla aynı fonksiyonları sürdürüyor. O hani tek hücre de aynı şekilde yine ürüyor, yine çoğalıyor, işte yine besleniyor, yine boşaltım sistemini kullanıyor. Yani kocaman bir canlının ne yapıyorsa küçücük bir hücrede aslında aynısını yapıyor.
Aynısını yapıyor.
Yani birleşik canlılar bütünüyüz neredeyse, öyle diyebiliriz. Birleşik Devletler gibi.
Çok güzel.
<clears throat> Şimdi daha da moleküle gelelim. Bu hücre, her hücre farklı bir şey yapıyor dedik. D N A bir yerde işte hormon salgılatıyor, bir yerde enzim salgılatıyor, bir yerde kolajen yaptırıyor, bir yerde işte kas yaptırıyor.
Yani bunu yaptıran D N A.
D N A'daki kodlar. Aslında D N A bunları kodlayarak yapıyor. Peki onu yaptırıyor, bunu yaptırıyor da yine de neden yapılıyor bu diye sormak zorundayım.
Evet.
D N A neyi kullanarak bunu yapıyor?
Değil mi? Yani bir komut veriyor.
Evet.
Bu komutu nasıl devreye sokuyor?
Evet. Mesela şurada şeyler var. Bunların hepsinin işte cam olduğunu, yani bardak yapacağım, vazo yapacağım, işte bardak altı yapacağım, çatal yapacağım, bıçak yapacağım. Yani farklı farklı şeyler diyorsun da her hepsini bunu nereden yapıyorsun? Bir maddeden yapmak zorundasın.
Evet.
O yüzden hormon da desem, enzim de desem, kas da desem, kaş da desem bunu yapabileceğim bir şey lazım. İşte D N A aminoasitleri kullanarak bunu yapıyor.
Şimdi geldik hani hani zurnanın zırt dediği yer derler mi?
Aminoasit böyle bir şey. İşte sporcunun yaptığı kastan olayı çekelim.
Hiç hiç alakası yok.
O zaman neymiş? Bir kere canlılığın ortak birimi D N A. Burada çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Bu D N A böcekte, mikropta, insanda olduğundan daha farklı değil. Bütün hepsinde D N A aynı, benzer formatta. Dört tane molekülle çalışıyor. Nükleotit deniliyor buna. Yani fark ne biliyor musunuz? Yani örneklem olsun diye söylüyorum. Sinekte bilmem işte e, beş bin gen kodlanıyorsa insanda bilmem yirmi üç bin gen kodlanıyor. Bilmem başkası da kırk bin gen kodlanıyor. Yani hani o böyle fermuara benziyor ya.
Evet evet.
Kiminde uzun, kiminde kısa ama yapı aynı. Dört tane nükleotitten oluşuyor. Ve bütün D N A'lar evrende hep aynı yirmi aminoasitle çalışıyor. Aynı yirmi aminoasitle.
Bundan çok derin felsefi sonuçları var hocam.
Yani evet, bunu bilirsek aslında yani doğaya, dünyaya bakışımız da çok değişebilir.
Çok değişir, çok değişir.
Şöyle ki o zaman böcek de aynı yirmi aminoasiti kullanıyor, mikrop da, ben de, bitki de. Hepimiz aynı yirmi aminoasitle yaşamak zorundayız. Demek ki canlılığın temeli yirmi tane aminoasitten oluşuyor. Bu yirmi aminoasiti ya Lego olarak düşünün ya da harf olarak düşünün. Bu harfler kullanılarak kelimeler üretiyor.
İşte, e işte alfabe yani, değil mi?
Bunlar da proteinler işte. Alfabe, yani canlılığın yaşam alfabesi amino asitler. yirmi tane harften oluşuyor. Hiçbir canlı on dokuz aminoasitle yetinemiyor D N A yazılımı yaparken ya da yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçe erişmiyor. Yani deneysel olarak işte hani ya da daha doğrusu çok e, Amorf canlılarda yirmi birinci yirmi ikinci aminoasitler de var mı diye bakıyoruz ama yirmi tane evrensel e, aminoasit var.
Evet.
E, bir sürü aminoasit var ama D N A'nın yazılımda kullandığı yirmi aminoasit var. Hücreler ne yapacaksa D N A'larındaki kodlarla bu yirmi aminoasiti kullanarak yapıyor.
Evet, yani biz mesela Türkçe e, kullanıyoruz. İşte kaç, yirmi dokuz harfimiz var.
Evet.
E, vücutta bunu kullanıyor.
Bu yirmi dokuz harfle ne kütüphaneler ortaya çıkıyor. Hatta bu harf Latin alfabesi, kaç tane dil konuşuluyor.
Milyonlar. Başka, başka ülkelerin de tabii.
Evet, aynen öyle benzetebiliriz. Yani hani e, Latin alfabesini bu harfleri İngilizler kullanıyor, İngilizce diyoruz.
İngilizce çok güzel.
Bir başka alem, Almanlar kullanıyor, Almanca diyoruz, başka, Türkler kullanıyor, Türk, başka alem. İşte böcekler yirmi aminoasiti kullanıyor, bitkiler yirmi aminoasiti kullanıyor, insan yirmi aminoasiti kullanıyor. Hepimiz başka bir alem gibiyiz. İşte canlılığın ortak zemini nükleotit artı bu aminoasitler efendim.
Evet, şimdi temele geldik hocam. Ee, izleyicileri çok sıkmadan daha sonraki gün bir program yapalım mı? Yoksa burada biraz daha bir şey eklemek istemem. Çünkü güzel bir yere geldi. Yani alfabeyi ortaya koyduk.
Bunu bilmek neyi aslında doğru, onu anlatmak lazım belki de.
Bravo. Evet.
Ben hep şunu diyorum. Ee, ilkokula başladığında çocuklar alfabeyi öğrenirken sonrasında tabii ki böyle hayat bilgisi, fen bilgisine dersine de giriyorlar. Bütün canlılar aynı yirmi aminoasitten oluşmaktadır cümlesi bence bütün okullarda yazılmalı, öğretilmeli. Alfabeyi öğrenirken onu da öğrenelim. Canlının alfabesini de öğrenelim. Bu neyi aslında getirebiliyor musunuz? Ya bu çiçek benimle aynı yirmi aminoasitten oluşuyor. Bu böcek benimle aynı yirmi aminoasitten oluşuyor. Saygı duymayı öğretir.
Hocam çok güzel.
Birbirimizden daha farklı olmadığımızı öğretir.
Bravo.
Evren içerisinde aslında hepimiz bir bütünün parçası olduğumuzu öğretir. Yani derin felsefi konulara aslında herkese yelken açtırır ama işte daha doğrusu saygılı olmayı öğretir diye düşünüyorum.
Şimdi tabii ben burada dayanamayacağım. Şimdi e, hepimiz aynı bütünün parçalarıyız dediğimiz zaman ben bunu ta bin dokuz yüz e, kaç senesinde, seksen bir senesinde bir bilim tekniki makalede yazmıştım.
Hı hı.
E, eleştiri almıştım. Ya bu, bunlar derin konular, bunlara böyle umuma açık yerlerde şey yapılmaz, e, yazılmaz diye.
E bizim görevimiz umuma zaten aydınlatmak.
E, işte yani şöyle demişti arkadaş da, telefon açtı, tanımıyorum. Dedi ki hocam hangi tarikata mensupsunuz dedi. Dedim ben bir tarikata mensup değilim. E bu dedi bilgileri nereden edindiniz dedi.
Mensubuz hocam. Bilim tarikatına mensubuz.
Aa, bravo. <laughs> Bravo.
<laughs>
Ben dedim bunu bir dergide okudum, düşündüm falan filan. Dedi ya siz yanlış yapıyorsunuz, bunlar insanların kafalarını karıştırır, bu kadar derine girmeyin falan. Bir şey söyledim. Şimdi düşünüyorum, çok güzel bir şey söyledim. Dedim ki yani onun bu hani ağır ağır işte dergahlar, tarikatlar, işte özel okullarda ağır ağır anlatılır filan. Bu böyle umuma açık yerde hani güm diye yazılmaz. Ama dedim ben bunu o şekilde elde etmedim ki dedim. Aslında bu şimdi düşünüyorum da bu söz çok tarihsel bir an. Yani eski dönemle yeni dönemi farklı kılan ayrım burası. Ee, yani biz evrenle ilgili bilgileri bir tarikat, işte bir e, mektep ya da o eski e, İşte Yunan'da, şeyde, Hindistan'da, işte okullarda felsefe öğrenmedik. Ben bunu okudum abi. Demek ki yeni dönem bireylerin artık evren bilgisine daha yakın olmalarını getiren bir sürece girdi.
Tabii.
Bunun da altyapısı bilim.
Tabii.
Şimdi siz o kadar güzel bir yere, onun için heyecanlandım farkındayız.
Hı.
<laughs> Yani okulları o her bütün canlılar yirmi amino asitten e, teşkil olmuşlardır, işte müteşekkiller dediğin zaman, şimdi bu bilgiyle hareket eden bir insanın diğer insanları dışlaması, onlara kızması, nefret etmesi mümkün olmaz.
Hı, tabii. İnsanları bırakalım, hayvanları dışlamasın.
Çok.
Yani merhameti bir kere ön plana çıkartır.
E hocam bitti. Peki insanlara binlerce yıldır bu merhamet anlatılmadı mı? Anlatıldı. Ama insanlar bunu uygulayamadılar.
Ama işte o merhametin de neden olması gerektiğini de algılamak lazım. İşte hep şey gerekir, nüve gerekir.
Bravo.
Yani işte iyi olalım, iyi olalım da niye iyi olalım? İyi olmak neyi getirir?
İşte
Ya da merhametli olalım da niye merhametli olalım?
niye olalımın cevabını e, ileriki programlarda vereceğiz. İşte holistik düşünce bunu anlatıyor. Yani kaynak duyguya inersek,
Aha, evet, belki daha iyi bir ifade bu.
kaynak duygu yani ortak olduğunu bizi biz hissetmiyoruz.
Hı hı.
Yani bütün aslında kırılma noktası burası. Biz şu beş duyumuzla algıladığımız sistemi gerçeğin tamamı zannediyoruz. Ve bu beş duyuyla algıladığımız sistem bize diyor ki her şey birbirinden ayrı konumlanmıştır diyor. Doğru mu? Doğru. Ama maddi alemi tarif ediyor. Ama insan sadece maddeden ibaret değil ki.
Değil tabii.
Yani dolayısıyla şimdi bizim görevimiz, yani bakın nereden aldık geldik nereye?
Hı hı.
Dünyadaki bir dünya barışının, hani tarih boyunca özlenmiş olan dünya kardeşliğinin temelinde bilim var. Bu amino asit de bize bu konuda yardım eden çok, yani kutsal bir konu.
<laughs> Şöyle bağlayalım hocam. Niye doktor aminoasiti işte buradan bağlayacağım. Doktor deyince bizim aklımıza muayene eden, teşhis koyan geliyor ya.
Eden.
Doktor demek o demek değil. Çünkü mesela e, ünvanlara da bakalım. Bilmem Doktor Aydın Arıtan, Profesör Doktor bilmem Mehmet Yılmaz atıyorum.
Evet.
E, oradaki doktor tıp doktoru olmak zorunda değil.
Değil.
Doktor. Doktor öğreten demek.
Ay, buyur.
Benim kitabımın adı bu yüzden Doktor Aminoasit.
Hocam çok güzel bağladım.
Öğreten.
Burada bırakalım, tadında kalsın.
<laughs>
Daha sonra devam edelim.